Gel. Bakayım o dişlere. Hii, aferin benim aşkıma.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ver bir öpücük de bana. Oh. Oh.
İyi geceler.
İyi geceler oğlum. İyi geceler. Haydi bakalım.
Gelelim şu üç kız meselesine.
Nefes, 7 yaşındaydım kızım da.
İnsan yedisinde neyse 70'inde de o olurmuş.
İnşallah. Yani inşallah Allah ömür verir de ben de yaşarsam hala,
Hala?
hala ve inatla.
Ee?
İyi geceler.
Ya Tahir ne demek iyi geceler ya?
Basbayağı iyi geceler Nefes.
Öyle mi? İyi, tamam, iyi geceler.
Ha bire beş ele taş değilsin yani.
Aynen öyle.
Nefes.
Hı.
Hiç. Adını söylemek hoşuma gidiyor.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Sarıl bana, yüreğim kurumadan.
Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da.
Ne oldu ikizim? Bu gece de seni mi uyku tutmadı?
Yok, tutmadı.
Ben de ne zaman anlatacaksın diye bekliyorum.
Neyi anlatacağım şimdi?
Fatih, ikizim, yengazım. Bana karşı berrak ol, su gibi.
Neyi ima etmeye çalıştığını anladım.
Hadi ya, yemin et. La yüzün kızardı oldun turp gibi. Bakışlarını öne kaçırmalar falan.
La bir şey olacağı yok işte.
Ya varsa? Ki bana sorarsan o da sana karşı boş değil ha.
La eşekten mi değilsin?
La oğlum bir kere sen bu kızın kahramanısın. Onu Vedat itinin elinden sen kurtarıp da getirmedin mi?
He getirdim, getirdim de sonra bir şey olmadı ki. La dediğim gibi bir şey olacağı yok işte.
Ula oğlum benim bile jeton daha geçen gün düştü. Öyle bir kapalı kutusun ki. Hem bir de kızı düşün. Babası, kardeşi, yaşadıkları, darbe üstüne darbe, tokat üstüne tokat. Kızın feleği şaşmış, burnunun ucunu göremiyordu ha. Sen ne bekliydin?
La sen şimdi olur mu değilsin?
Yani şimdi şunu kabul etmek gerekir ki benim kadar yakışıklı olmadığın bir gerçek. Benim kadar çekici olmadığın da bir gerçek. Ama bana sorarsan bu yoklukta bir giderim var tabii.
Olsun be ikizim. Yine de senin durumun da nedir?
İşte onda da sen haklısın.
Ama ben bu senin dediklerini bir düşüneyim. La olacağı yok ama insan bekliyor işte. Al biraz da sen düşün.
Nefes. Nefes. Haydi kalk bakalım.
Saat kaç?
Kısa ok 7'yi, uzun olan 12'yi gösteriyor. Haydi bakalım.
Saati biliyorum Tahir, teşekkür ederim.
Sen her fışkıyı biliyorsun maşallah zaten. Haydi bakalım. Haydi. Gel aslanım gel. Günaydın paşam. Ulan ananı uyandıramayız. Ne yapacağız?
Gıdık canavarı.
Gıdık canavarı nedir ula?
Gıdık canavarı geliyor.
Hayır. Hayır.
Ha, gıdık canavarı.
Hayır. Bak uyandım vallahi uyandım, uyandım, uyandım. Hayır gerek yok. Vallahi. Ya hayır. Ya hayır. Yapma, yapma, tamam tamam.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.